Merhaba, bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldin. Bugün senin için seçtiğimiz kaynaklara bakarak Afrika'nın NATO için neden giderek daha kritik bir hale geldiğini konuşacağız. Ve tabii ittifakın bu kıtadaki stratejik çıkarlarını hani nasıl değerlendirebileceğine de bir bakacağız.
Evet, konu gerçekten sıcak ve çok katmanlı.
Kaynaklar oldukça net aslında. Afrika'nın önemi artıyor diyorlar ve bunun temelinde üç ana dinamik yatıyor gibi görünüyor. Birincisi bölgede keşfedilen o büyük gaz ve petrol rezervleri.
Enerji kaynakları.
Bu durum özellikle Çin ve Rusya gibi hani küresel oyuncuların kıtadaki siyasi, ekonomik ve askeri ağırlığını bayağı bir artırmasına yol açıyor.
Evet, adeta yeni bir tür kaynak kapma yarışı başlamış durumda orada. Çok bariz bu.
Aynen öyle. İkinci önemli başlık ise güvenlik meselesi.
Evet, o da çok kritik.
Özellikle Kuzey Afrika ve Henel güneyindeki o geniş Sahel bölgesi, orada El-Kaide ve IŞİD bağlantılı grupların kök salması ciddi bir endişe kaynağı.
Maalesef öyle. Ve bu bölgeler sadece terör değil, aynı zamanda yasa dışı silah, uyuşturucu ve insan kaçakçılığı için de bir nevi üs haline gelmiş durumda.
Üçüncü olarak da hepimizin konuştuğu ama etkilerini belki de en çok orada gördüğümüz bir konu var. İklim değişikliği.
Hı hı, evet.
Yani Afrika'daki gıda güvensizliği, artan yoksulluk, buna bağlı kitlesel göç hareketleri, bunlar hem Afrika ülkeleri için hem de dolaylı yoldan Avrupa için devasa sorunlar.
Kesinlikle öyle. Bu saydığın tüm faktörler Afrika'yı NATO'nun güney komşusu olarak Avrupa ve Avrupa Atlantik güvenliğini hem olumlu hem de olumsuz yönde etkileyebilecek çok kritik bir bölge haline getiriyor. Göz ardı edilemez yani.
Eskiden sanki biraz daha farklıydı yaklaşım, değil mi?
Evet. Geçmişte NATO, Afrika'daki güvenlik meselelerini biraz daha hani eski sömürgeci güçler olan bazı Avrupalı müttefiklerine bırakma eğilimindeydi. Onların arka bahçesi gibi bir bakış vardı belki de.
Ama şimdi işler değişti.
Tamamen değişti. Özellikle Çin ve Rusya'nın sahneye çıkmasıyla rekabet acayip kızıştı. Artık o eski yöntemler, o eski bakış açısı pek yeterli gelmiyor.
Peki bu yeni ve oldukça karmaşık denklemde NATO nasıl bir yol izlemeli? Kaynaklar bu düğümü çözmek için ilginç bir yöntem öneriyor sanırım.
Evet, çok kriterli analiz diye bir yöntemden bahsediliyor. MCA diyorlar kısaca.
MCA. Bu tam olarak ne demek? Yani nasıl bir analiz bu?
Şöyle düşünelim, bu farklı olası stratejik seçenekleri, mesela mevcut işbirliğini aynen sürdürmek mi? Yoksa Afrika Birliği ile ilişkileri çok daha ileri bir seviyeye taşımak mı?
Ya da daha radikal bir seçenek olarak doğrudan askeri müdahalede bulunmak mı? İşte bu gibi seçenekleri alıyor.
Anladım. Farklı yollar yani.
Aynen. Ve bunları belirli kriterlere göre değerlendiriyor. Mesela operasyonel destek seviyesi ne olur? Yerel krizleri azaltma derecesi ne kadar etkili olur? Müttefikler arasında bu seçeneğe ne kadar fikir birliği var? Bunun gibi faktörlere bakarak hani artılarıyla, eksileriyle tartıyor, daha yapılandırılmış bir karar verme süreci aslında.
Oldukça mantıklı bir yaklaşım. Peki, kaynaklarda sunulan modellemeye göre bu analiz hangi seçeneği daha makul buluyor? Öne çıkan bir yol var mı?
Var evet. Analiz, NATO'nun Afrika Birliği ile olan ortaklığını ciddi anlamda güçlendirmesinin diğer seçeneklere kıyasla daha elverişli bir yol olabileceğini gösteriyor.
Yani mevcut işbirliğini sürdürmekten veya doğrudan askeri bir role soyunmaktan daha iyi bir seçenek bu, öyle mi?
Aynen öyle. Bu yaklaşım, NATO'nun bölgedeki varlığını ve etkisini arttırmasına imkan tanırken, aynı zamanda doğrudan bir askeri angajamanın getireceği hani siyasi ve operasyonel risklerden de kaçınmasını sağlıyor. Bir tür denge yolu gibi.
Anlıyorum. Daha yakın bir işbirliği ama mesafeyi de koruyarak bir nevi. Kulağa mantıklı geliyor ama sanırım kaynaklar bu önerilen yolunda güllük gülistanlık olmadığını, bazı zorluklar içerdiğini de belirtiyor, değil mi?
Elbette, kesinlikle. İşte burada işler biraz daha karmaşıklaşıyor. Çünkü bir yanda NATO'nun stratejisi var, diğer yanda Afrika'nın kendi gerçekleri.
Nedir o gerçekler?
Şöyle ki, Afrika'nın kendi içindeki devasa zorluklar var. Kaynakların kötü yönetimi, yaygın yolsuzluk, bitmek bilmeyen iç çatışmalar, sık sık yaşanan askeri darbeler, terörizmin kökleşmiş olması, bunlar çok büyük yapısal sorunlar.
Evet, bunlar zaten bilinen ama çözümü zor meseleler.
Aynen. Ve tüm bunların üzerine bir de dış güçlerin, özellikle Çin ve Rusya başta olmak üzere ama başkaları da var tabii, yoğun rekabeti ekleniyor. İşte bu ortamda önerilen o ortaklığı güçlendirme stratejisinin bile uygulanması hiç kolay değil.
Yani her adımda bu iç ve dış dinamikleri hesaba katmak gerekiyor.
Mutlaka strateji ne kadar iyi olursa olsun sahadaki gerçeklik onu şekillendiriyor veya zorlaştırıyor.
O halde toparlayacak olursak, incelediğimiz kaynaklar Afrika'nın NATO için stratejik değerinin hızla arttığının altını çiziyor. Bu net.
Evet.
Ve bu yeni dönemde en uygun angajman biçimini bulmak için çok kriterli analiz gibi yöntemlerin yol gösterici olabileceği söyleniyor.
Analizin şu anki işareti de Afrika Birliği ile çok daha güçlü bir ortaklık kurmak yönünde.
Evet, genel çerçeve bu şekilde özetlenebilir. Kağıt üzerinde oldukça dengeli ve mantıklı bir yaklaşım gibi duruyor bu.
Ancak
Ancak, evet, sana ve bize şu kritik soruyu bırakalım bence. Afrika'daki sorunların bu kadar derin köklü olduğu, iç çatışmaların, yolsuzluğun, terörün bu kadar yaygın olduğu ve dış rekabetin de bu denli kızıştığı bir ortamda, sence sadece ortaklıkları güçlendirme üzerine kurulu bir yaklaşım? Aynen öyle. Yani hem Afrika'yı istikrarsızlaştıran hem de doğrudan NATO'nun güney kanadını tehdit eden o büyük güvenlik sorunlarını ele almak için bu yaklaşım gerçekten yeterli olabilir mi? Yoksa bu hani belki de kaçınılmaz olarak gelecekte daha farklı, daha doğrudan, belki daha riskli bir müdahaleye doğru evrilecek bir sürecin sadece ilk adımı mı? İşte bu bence üzerine epey kafa yorulması gereken bir soru.